Efendim eserimi takdimimdir. İçinde hangi malzemeler var acaba? Malzemeler ne acaba? Şu altında gördüğünüz beyaz şey yoğurt mu yoksa krema mı? Bu bir tatlı mı? Bu bir tuzlu mu? Onları söylemeyeceğim. Videoda izleyeceksiniz. Ama söyleyeceğim şey şu. Bunun içinde benim çok çok sevdiğim bir malzeme var. Ben o malzemeye bayılırım. Sıklıkla da kullanırım ve tamamen o malzemenin hatırı için bu tarifi denedim. Hadi izleyin bakalım. Tahmininiz neydi bilmiyorum ama bu tarifte benim en çok sevdiğim şey tahin. Tam bir tahin canavarıyım. O yüzden köfteyi yaparken içine susam da koydum. Sadece tahin sos yapmakla yetinmedim. Malzemelerim şöyle bir küçük kase yaklaşık 400-500 gram kadar brokoli, bir tane haşlanmış havucum var, 3-4 yemek kaşığı kadar yulaf, bir tane yumurta. Baharatlarda istediğinizi kullanın ama benim için karabiber, kırmızı biber, kimyon, susam ve birazcık da sos var. Birazcık da tuz var bu brokoli köftesinde. İlk önce sosumu yapacağım. O pembe sos nasıl pembe oldu? Tahin nasıl pembeleşti? Pancarla bütünleştiği için pembeleşti. Çünkü yeşilimsi köfteye biraz da renk katayım istedim. Tahini de döküyorum. Güzelce karıştırmak için bir kaşık alalım. Bütün tahinimi ekledim. Çok az limon suyu. Şimdi karıştıracağım. Hakan'cığım bak içinin kıvamını bir gösterelim. Böyle krem gibi oldu, krem gibi oldu. Ben buna çok azıcık ılık su ilave edeceğim. Şöyle bir ılık su koyacağım. Çok az koyacağım. Biraz akışkanlığı sağlasın diye. Şimdi yeniden başlıyorum. İşte oldu bile. Bu renk çok güzel de <laughs> her yeri batırıyor, her yeri. Sosumuz şimdi hazır. Sıra geldi köftemizi yapmaya. Sosun içine çok azıcık tuz da atıyoruz. Bir çimdik çimdik. Çimdik adettendir. Yarım çay kaşığı da denebilir. Havucumuz zaten haşlanmıştı. Parçalamanın en kolay yolu. Alet işler el övünür durumu. Yeterli. Biraz da brokoli atalım içine. Şimdi brokolilerimizin birazcık taneli kalmasını istiyorum. O yüzden iki defa da yapacağım. Tamam, onları da çok unumsu hale getirmiyoruz. Gördüğünüz gibi minik minik seçilebiliyor. Kalan brokoliyi de robottan geçireceğim.
Çok kolay oldu. Et yemeyenler için tahinin de desteğiyle güzel bir köfte oluyor. Ne yapacağız? Havucumuzu ve brokolimizi robottan geçirdik. İçine bir tane yumurta kırdık. Yumurtayla bir güzel karıştırıyorum. Önce yumurtayı karıştırdım, sonra yulafı koyacağım. Yulafımızı ekleyelim. Baharatlarımızı da koyalım. Pul biber, karabiber, susam, azıcık da kimyon, birazcık da tuz. Ne, yumurta mı, bir tane daha mı koyayım? Öyle mi karar verdik? Biz aramızda tartıştık da az önce, bir yumurta mı iki yumurta mı? Çünkü brokoli birazcık böyle sulu olduğu zaman fırında yapınca tutuyor da tavada yapınca dağılabiliyor. Dedim ki Ayça seni mi kıracağım dedim. Gel sen kıracaksın ama yumurtayı.
Hayır, ben hiç beceremem.
Becerirsin becerirsin, gel. Bak şimdi Ayça kırıyor. Evet, kır bakayım Ayça.
Yumurtadan çok tiksindim.
<laughs> Ayça, yaptığın işi sev Ayça. Çok teşekkür ederim Ayça.
Rica ederim. Şunu şuraya bırakıyorum ellerimi.
<laughs> Mutfağı sevelim, sevdirelim çalışmaları. 1-2 yemek kaşığı kadar zeytinyağı daha koyup sonra kaşıkla şekil verip tavada pişireceğiz efendim. Büyüklüğüne göre 10-12 tane çıkabilir. Ben biraz büyük yaptım. 10 tane oldu. Şimdi artık tavaya koyma zamanı. Heyecanlı mısınız denemek için? Bizim ekip çok heyecanlı yemek için. <laughs> Ay, hepsini sığdırdım. Şimdi tabağımı hazırlayacağım. Sunuma da çok önem veriyorum her zaman biliyorsunuz. Bir çay bardağı kadar yoğurt istedim arkadaşlarımdan. Çünkü yoğurt yatağında brokoli köfteyi tahinli, pancarlı sosla süslemeyi düşünüyorum. Allah utandırmasın. Geldi mi? Ver. Çırpın dedim bunu. Çırpın, çırpın, çırpın. Sen çırp dediler. Çırparım, çırparım, çırparım. Ama bunu da çırpamam. Sanırım oluyor, çırpıyorum. Süzme yoğurt mu bu? Bence oldu. Şimdi bu tabak için yeter. Köftelerim oldu. Yavaş yavaş köfteleri dur bakalım. Ha, iki tarafı da kızardı. Çok güzel kızardı. Ha, isterseniz fırınlayabilirsiniz. Fırında da güzel olur. Tüm bir cam kaseye döküp yine mücver tarzı börek gibi de yapabilirsiniz. Ama ben bugün tahinli pancar sosa kafayı taktığım için böyle yapmayı hayal ettim. Tamam, altını kapatabiliriz.
Nasıl da güzel kabardı. 2 tane yumurta koyduk ya. Tahinli pancar sosumuzu dekor kaşığı ucundan süzdürüyor. Kendimce neler yapmaya çalışıyordum. Çok güzel oldu. Çok güzel oldu. Tadına da bakalım. Kendim yaparım, kendim oynarım. Kendim mutlu olurum. Kendimi motive ederim. Diyorlar ki çok güzel kokuyor. Çok güzel kokuyor diyorlar. Bozuyorum eserimi. Bozuyorum eserimi. Hala sıcak. Ellerime sağlık. Hemen deneyin, hemen. Koş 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 koş. Hoşçakalın.